Arda, raketini güzel tut, evet. Bir daha masaya gelsin, dikkatli. Güzel tut. Raketini güzel tut Arda. Güzel tut raketini. Raketini güzel tut. Güzel elini. Evet. Tekrar. Aç kolunu. Aç kolunu. Güzel. Bravo. Tekrar aç kolunu. Bir daha, daha dikkatli. Güzel vurdun. Tekrar yapalım. Raketini güzel tut. Güzel elini. Raketini güzel. Raketini güzel tut. Evet. Aç kolunu. Tekrar. Tekrar aç kolunu. Daha bak, güzel atıyorsun oraya. Evet. Daha dikkatli. Aç kolunu. Bak senin hoşuna gidiyor. Yeter ki güzel, yavaş, sakin. Aferin. Daha dikkatli. Aç kolunu. Hayır. Elini düzelt. Elini düzelt Arda. Evet, aç kolunu. Aç kolunu. Kolunu aç. Evet. Tekrar. Aç kolunu. Aç kolunu Arda. Dikkatli, tekrar aç kolunu. Raketini güzel tut. Raketini güzel tut. Evet, aç kolunu, vur. Güzel vurdu ama masaya gelsin. Hayır, masaya gelsin Arda. Dikkat, yavaş. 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 Dikkatli. Dikkatli. Hadi. Hadi çabuk. Bak, dikkat edince güzel vurabiliyorsun. Hızlı.